ahir zamanda Deccal Müslümanları köşeye sıkıştırmak isteyecek. Alak suresinde diyor ya namaz kıldığı vakit bir kulu diyor engellemek ister diyor. Namazı utanç verici bir şey gibi gösteriyor. Adam mesela soruyor bazen farkına varmadan Deccal'in emrinde oluyor yahut farkına varmadan Deccal'e ismet ediyor. Ya farkına varmadan Deccal'in bunu kullanıyor. Diyor ki ya diyor hakikaten sen namaz kılıyor musun? Adam diyor haşa ya öyle şey olur mu diyor namaz. Nereden çıkarttınız onu diyor. Ne bileyim de öyle duyduktu yani bize bir haber geldi diyor. Yok ya diyor benim özelim diyor öyle bir şey olmaz ya. Olsa zaten söylerim diyor. ama yok öyle bir şey diyor. Halbuki namaz iftiharla söylenecek bir güzelliktir değil mi? Yani sen Şefkatli misin diyor, merhametli misin? Evet şefkatli, merhametli mi ne değil mi? Evet. Özelimdi ben onu söyleyemem diyor. Ya söyle, iftihar et, evet. rahatça söyle ama korkuyor, korku dağları bekliyor yani. O -o. Yani bize diyorlar ki niye işte Ak Partiyi destekliyorsun falan feşmeken. Evet. E kardeşim nasıl desteklemezsin bu durumda yani? Evet. Böyle bir soru tehdit gibi soruluyorsa bir insana. Değil mi? Namaz kılmanı takdir eden birisi olduğunda sen ona yanaşırsın. Evet. Namaz kılmanı ayıp gibi gösteren biri varsa ondan da kaçarsın mecburen. Evet. Değil mi? Buna şaşacak bir şey yok. Kimse kendine özel bir payı biçmesin. Olay ortada yani. Ahir zamanı diyor Deccal bazı yerleri diyor cennet gibi göstertir diyor bu cennete girenler yerlerinin cehennem olduğunu görecekler diyor. Mesela bir yere giriyor. Cennete girdim zannediyor. Eğleneceğini falan zannediyor. Bakıyor esrar var, uyuşturucu var, fuhuş var, hakaret var, tehdit var, ölüm var. Bir de bakıyor ki cehennemin içine girmiş. Sizden biriniz diyor bu zamana yetişirse diyor ki ahir zaman işte bu deccal zamanı ona ateş olarak göstertilene gelsin diyor. Ateş olarak gördüğü nehre gelsin. Ve gözlerini yumarak başını eğip ondan su içsin. Çünkü o buz gibi bir sudur. Yani İslam size böyle dehşet verici bir şey gibi gösterilir. Evet. Ama siz İslam'a Kur'an'a yaklaşın. için Gözünüz aydınlık olacaktır diyor. Mesela biz Kur'an Müslümanlığını anlatıyoruz özgür İslam anlayışını, modern İslam anlayışını, sahabe İslam anlayışını anlatıyoruz. Adam de, aman diyor ateş diyor. Evet. Çok tehlikeli diyor. Evet. Yandı bunlar diyor. başa açık diyor. Müzik dinliyor diyor. Evet. Güzel giyiniyorlar. Hanımlar makyaj yapıyor diyor. Cehennem ortalık diyor. Ateş olarak gördüğü nehre gelsin ve gözlerini yumarak başına eğip ondan su içsin. Çünkü o buz gibi bir sudur. Güzel bir hayattır diyor evet. Allah. Çok sağ olun bir güzelliktir diyor Allah. Buhari'nin Mugayre bin Şube e, radyoaktan naklettiği hadiste ise şöyle varit olmuştur. Deccal'in beraberinde ekmekten bir dağ olacak. Müslüman rivayetinde şu ziyadelik var. Beraberinde ekmek ve et dağları su nehirleri olacak. Yani insanları açlık korkusuyla, gelecek korkusuyla korkutup kendi vicdansız inançlarına alet etmeye kalkacaklar. İşte İslam'a git Müslüman olursan aç kalırsın. Müslüman olursan başarılı olamazsın. Müslüman olursan seçilemezsin. Müslüman olursan senin yolların kapanır. Namaz kıldığını söylersen mahvolursun. Evet. Müslümanları tanıdığını söylersen iflahını keserler. Adnan hocayla tanıştığını söylersen bitersin. Evet. Falanca hocayı tanıdığını söylersen, evinde Kur'an bulundurduğunu söylersen mahvolursun. Evet. Gibi konuşup onları yiyecek korkusuyla, yiyecekten mahrum olma korkusuyla, gelecekten mahrum olma korkusuyla korkutup kendi damına düşürür diyor Bediüzzaman. zaman, evet. Kendi damına. Evet. Onun damına düşen esir olur diyor. Evet. Deccale uymayanlar meşakkat içerisinde kalacaklardır diyor hadiste. Deccale uymayanlar. Deccale uyunca ne diyecek? Ya diyecek ben Müslümanı tanımıyorum. Evet. Namazımı kılmam, oruç tutmam, Değil mi? Tabii. Yani İslam'ın kuralına ben uymam. Tabii. Helal diyor. Maşallah. Şimdi seni istediğin gibi seçeriz de, beğeniriz de, takdir de ederiz. Tamam. Falanca hoca'yı tanıyor musun diyor? Haşa diyor yani. Ne Alaka Ne bileyim öyle duyduk da diyor. Ya diyor namaz kıldığını söyleniyor diyor. Haşa diyor yani. Biz inanmadık da diyor. Böyle bir yalan haber geldi diyor bize diyor. Yani seçim zamanı diyor, felaket haberi gibi diyor. Bu doğru mu ya diyor. İftira atıyorlar ya diyor. Haşa diyor biz ne haline, namaz yok öyle bir şey diyor. Ama özel bir soru bu diyor. Niye özelime giriyorsunuz diyor. Ahir zamanın şiddeti bu. Haşa tanımam ben Müslümanı. Öyle bir şey yok. Kimseyle de ya. Peki falanca komünist tanır mısın diyor. Oo. <laughs> Yemen içmeliyiz ya diyor. Çok iyi tanırım diyor. Falanca darbini, falanca materyalist tanır mısın diyor. Gece gündüz yazıştığımız, konuştuğumuz bir insandır diyor. Toplantılarımızda sohbet ederiz. Abim gibi de çok severim kendisini diyor. Falanca Müslümanı tanır mısın? Falanca hocayı tanır mısın? Haşa diyor. Ayrı zamanın bir özelliği. Evet. Deccal kendine uymayanları öldürdüklerini Öldürdüğü söyleniyor. Hakikaten bak şimdi her yerde katliam var. Evet. Yani her tarafında. Öldürerek karşılık veriyor. Evet. Allah deccele şeytanları gönderecek. Şeytanlar ona ne istersen söyle yapalım diyecekler. O da hadi gidin insanlara ben onunla Rabbi olduğumu söyleyin. Yani tesadüfen insanlar yaratıldı. Kainat tesadüfen yaratıldı. Evet. Darwin'in dedikleri doğru. Allah yok deyin der diyor. Bu şekilde söyler. Onları dünyanın her tarafına gönderir diyor şeytanları. Bak Allah onlar şeytanları gönderecek. Şeytan ona ne istersen söyle yapalım diyecekler. Deccal'in bir ayağı ile diğer ayağı arasındaki bir gün, bir gecelik mesafe olacaktır. Bir adımda uzun mesafede kat edecek, sahil ile tutabilecek, güneşten hızlı seyredecek. Yani uçak, uçakla ulaşım. Çok net anlatılmış. Bulutu tutacak şekilde nasıl insan bir uçabilir? Tabi. Bulutun evet. içinden geçiyor adam. Bulutu tutuyor. Değil evet. mi? Güneşten hızı nasıl seyrediyor? Mesela güneş doğarken uçak hareket ediyor. Güneşin doğması sürekli devam ediyor. Evet. Uçakta evet. olduğu için. Evet. Mesela güneş batarken biniyor uçağa. Evet. Güneş sürekli doğmaya başlıyor evet. uçağın içinde. Evet. evet. Gittikçe öğlene doğru geliyor, evet. <laughs> batması duruyor. Evet. Bak bir aya ile diğer aya arasındaki bir gün bir gecelik mesafe olacaktır yani son derece süratli evet. yani yaklaşık 300-400 kilometre hız demektir buradaki anlatım.